Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bundan önce Free Fire videosu çekmiştik. Ama bu sefer Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk Edgar seçmek istiyorum. Edgar çok iyi bir oyuncu. Hemen alalım. Ve tek hesaplaşmaya giriyorum abi. Girdim abi. İnşallah kazanırız. Kupa kazanırız. Yani kazanırız bu turu inşallah. Arkadaşlar oyunun başlamasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada daha fazla videosu gelmek istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atarsanız daha çok video atacağım. Arkadaşlar bir tane Frank geliyor. Mandy var bir yandan da. Şöyle. Arkadaşlar Mandy var. Bana vuruyor. Arkadaşlar ben şey bir şey çok can götürdü.
Get away from me!
Benim ultim geliyor abi. Geldi yani. Direkt atlayacağım. Dur bir. Arkadaşlar ultim attım. Ve arkadaşlar olmadı abi, nasıl? Arkadaşlar ulti gelsin tekrar atlayacağım. Arkadaşlar canım bir. Arkadaşlar ya yenildim. Abi sekizinciyim nasıl ya? Arkadaşlar sekizinciyim ya. Acayip bir şekilde sekizinciyim. Arkadaşlar şimdi bir tane daha tur oynayacağım. Bu sefer Piper'la oynayacağım arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar inşallah bu sefer kazanırız. İnşallah. Böyle devam ediyorum abi. Brawl Stars oynuyoruz.
Come get it.
Arkadaşlar devam ediyorum. Burada bu hangi karakter? Bu hangi karakter arkadaşlar? Böyle bir karakter var.
Well, I do declare.
Arkadaşlar. Hemen şunu haklamam lazım ona. Arkadaşlar ya bu çit yüzünden vuramıyorum. Arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar bu hangi karakter yorumlara yazın. Böyle bir karakter tanımıyorum arkadaşlar. Galiba bakın arkadaşlar tekrardan yenildim. Ya abi yeter ya. Arkadaşlar
Come get it.
bugünlük bu kadardı. Demeyeceğim şimdiden. Hemen Mandy seçiyorum arkadaşlar.
Andy is my name.
Son turumu oynuyorum.
Ain't my game.
Oynuyorum arkadaşlar. Hemen oynayalım. Mandy ile oynuyorum. Çok iyi olacak abi bu.
One taste is all it takes.
Arkadaşlar burada Meeple var. Meeple. Meeple öldürürüm galiba. Öldürebilirim herhalde ya. Meeple'ı da öldürebilirim herhalde. Arkadaşlar bunun hemen yanına uçacağım. Ve arkadaşlar saldıracağım. Şöyle. Onu Griff öldürüyor arkadaşlar galiba. Şöyle vuracağım mı? Evet, şöyle. Arkadaşlar ya şaka gibi. Üçüncü turda da öldü. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eğer like atarsanız daha çok video gelecek. O yüzden şimdilik arkadaşlar bay bay diyorum.